Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi aracılığıyla kurulan Engelliler Yaşam Merkezi'ne bağlı spor kulübü bu yıl 4. yılını kutladı.
Bugün 4. yılımızı doldurduk çok şükür, acısıyla tatlısıyla. 4. yılımız geride kaldı. Bu anlamda bizimle olan değerli sporcularımıza, başarı gösteren arkadaşlarımıza, üyelerimize ve bu anlamda bize destek çıkan kamu kurum ve kuruluşlarına teşekkür ederim.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bugün çok mutluyum. Gerçekten sanat bir insanın evladı gibidir. O yüzden kulüp de bizim bir can parçamız. Arkadaşlarımız da, dostlarımız da, kaderdaşlarımız da bu can parçasını birleştiren etkenler oluyor. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Etkinlik kapsamında kulübün kurucu başkanı Osman Keskin ve eşi Havva Keskin öğrencilerle birlikte pasta keserek kutlama yaptı. Sporcuların da yer aldığı kutlamada öğrenciler etkinlikle ilgili görüşlerini belirtti.
Şu an çok mutluyum ve bu ortam çok güzel bir ortam benim için ve ben buradayken kendimi çok huzurlu hissediyorum. Burası çok güzel. Görmelere, tekerlekli sandalyeli arkadaşlarımıza da tavsiye ediyorum. Görmemek aslında kötü bir şey değildir. Görmesen de olur. Öbür dünyada mükafatını alacaksındır.
Karı koca beraber kurdukları kulüpte Havva Keskin engelli vatandaşlarla etkinlik yapmak istediğini belirterek engelli öğrencilerle her konuda dayanışma içerisinde olmak istediğini dile getirdi.
Ben daha çok kulübümüzden bahsetmek istiyorum. Benim ismim Havva, soy ismim Keskin. Eşim Osman Keskin kurucu başkanımız. Ben yönetimde yer alıyorum. Bugün bizim kulübümüzün tam 4. yılı. Ben eşimle anlaştık. Dedik ki kader arkadaşlarımızla beraber güzel bir etkinlik yapalım dedik. Eşim de tamam dedi. Buradaki arkadaşlarımızın hem sevinmesine vesile olduk hem de böyle bir günde onların da aramızda olduğunu anlasınlar. Sürekli onlarla olduğumuzu bilsinler diye. Spor için değil, her konuda onların yanında olduğumuzu bilsinler. Güzel günde, kötü günde, iyi günde her zaman yanlarında olduğumuzu bilmeleri için böyle bir ortamda bulunduk. Öncelikle Zeynep Hoca'ya teşekkür ederiz bize sınıfını açtığı için, bize destek olduğu için, bir de ayrıyeten koordinasyon merkezine, değerli başkanımız Zeynel Başkan'a teşekkür ederiz. Böyle bir Yer hazırladığı için, engellileri düşündükleri için çok güzel bir ortam. Aynı onların evleri gibi geliyorlar. Her türlü kurslardan yararlanıyorlar. En azından evlerinden çıkmış oluyorlar. Yani tekrardan teşekkür ediyorum Zeynep Hoca'ya ve koordinasyon ekibine.